Danışmanımız aracılığıyla tuttuğumuz ev gerçekten de beklediğimiz gibi, gördüğümüz gibi çıktı. Bize zaten video falan atmışlardı. Ee, aynısı değilse de benzeridir şeklinde, yani ufak detayları var, değişiklikleri, detayları diye. Ee, o şekilde aynısı çıktı diyeyim. Başka neyden bahsedecektim? Ha, ev kiralama süreci o şekilde oldu. İşte biz teklif gönderdik. Sonra neyse onay geldi. Ondan sonra tabii hemen alın anahtar sizin olsun demiyorlar. O arada işte bir sürü belge falan önce bizi araştırdılar. İşte orada verdiğiniz şeylerle, bilgilerle örtüşüyor mu diye. Ondan sonra e, araştırma bittikten sonra bize form yolladılar. İşte onları imzaladık elektronik imzayla. İşte bizim şansımıza bu koronadan e, dolayı şey oldu biraz. İşlemler hep online devam etti. Normalde nasıl işliyor süreç bilmiyorum. Biz evi canlı canlı gidip görmedik açıkçası. Videolarla hani gördük. Ee, ondan sonra işte formları imzaladık. Sonra tekrar işte bunlar hep birer hafta arayla falan oluyor. Öyle hemen aynı gün sana mail gelmiyor. Bu işlerde biraz beklemek önemli. Sonra işte en son e, ev siz, bizimdir deyince e, danışmanımız biz şey yapmaya başladık. E, evin ölçülerini falan zaten yazıyor her yer şeyde, internet sitesinde. Ona göre eşya bakmaya başladık şeyden. Hmm, Ikea'dan bakalım dedik. Hani burada da var zaten. E, ölçülerine, işte kalitesine falan orada karar verip şey yaptık. Burada da online istedik. O da çok güzel oldu. Bir de biz şansımıza, ha bir de evin uygunluk tarihleri oluyor. Biz kiraladığımızda mesela e, Kasım ayıydı. E, ama evin uygunluk tarihi iki Aralık'tı. Ve karantina da iki Aralık'ta bitiyordu. O yüzden her şey üst üste geldi. Güzel oldu yani. E, Ikea'nın teslimatı da üç Aralık gözüküyordu. Zaten biz üç Aralık'ta geldik. Uçaktan indik hani direkt. Ondan sonra geldik eve. Eve nasıl geldik? Bir taksi ayarladık. Burada Türk e, WhatsApp gruplarına falan girmiştik zaten. Onlara sorduk işte taksi olayını nasıl hallederiz. Çünkü bayağı valizimiz vardı. Sağ olsunlar yardımcı oldular. E, taksici Türk değildi ama hallettik yani bir şekilde buluşup işte bize verdiğimiz adrese e, getirdi. Ha bu arada geçerken şeye uğradık. E, emlakçıya. Anahtarımızı emlakçıdan aldık. E, kirasını, sekiz aylık kirasını vermiştik önceden zaten, depozito da dahil. Bunları falan hep e, elektronik ortamda hallediyorsunuz zaten. Elden bir şey vermedik. Ondan sonracığıma Evimize girdik. Ondan sonra bir iki saat sonra şey geldi. Ikea'dan eşyalarımız geldi. Çok güzel denk geldi. Normalde bizim hani şeyimiz, mantığımız gideriz işte bir otelde kalırız. Ee, bir hafta falan. Pardon. Gideriz işte bir otelde kalırız bir hafta falan. O arada ev bakarız. Ev bakıp eşya ayarlarız. Bilmem ne derken şansımıza hepsini aynı gün yap- yaptık. Ve bu bizim için büyük bir avantajdı yani. Ee, bir sıfır önde başladık gerçekten. Eşyaları işte o gece şey yaptık, monte ettik. Ondan sonra hatta bizim yatacağımız yatağı getirmemişlerdi. O hani yatağın çer- çerçevenin üzerine koyulan yatağı. Onun için tekrar iletişime geçtik. Geri tekrar getirdiler bize. Ee, ondan sonra e, işte o gece uyuduk yani. Yatağımızda uyuduk. Bu çok güzel bir duygu yani, anlatamam. Geldiğin yabancı bir ülkede kendi evinde, kendi yatağında ilk uykunu uyumak çok güzel bir şey. Yani kaygı falan hiçbir şey olmadı haliyle. Çocukların uyumu için çok iyi oldu. Hani onlar için düzen daha önemli. Evdeki düzeni devam ettirmeye çalışıyorum. Yemek olsun, işte ne bileyim meyve saatleri, çay saatimiz falan her şey düzenli devam etsin istiyorum. Yalnız biraz sıkıldılar. Hani daha şeyler, eşyalarımız tam gelmedi. Bu aradan da tabii, bu arada da tabii şeylere bakıyoruz. Ee, ev için gerekli olan diğer şeylere. Mesela bir masamız, sandalyemiz hala yok. Ee, şeyde yemek yiyoruz. Ee, karton kutunun <laughs> arkasında. Ondan sonra hatta Yağız geçen şey diyor. Anne diyor bak leke tutmayan bir masamız var diyor. Çocuklar da artık her şeyin olumlu tarafından bakmaya alıştılar. Ondan sonra çünkü şey ya, karton çekiyor damlayan <laughs> şeyi. Onun için de şöyle bir çözüm buldum. Ee, bir çöp poşetleri vardı. Onları kesiyorum böyle. Masa örtüsü gibi örtüyorum. Ee, tek kullanımlık oluyor. Normalde hani üzerine sereceğim örtüler var ama yıkamakla falan uğraşmayalım diye. Öyle bir çözüm bulduk. Yani her şeyin çözümü bulunuyor arkadaşlar. İşte bir düdüklü tencere, bir tavayla geldik. Ee, iyi ki de o tenceremi getirmişim. Yani ben zaten evde de çok kullanırım o tencereyi. Hani düdüklü tencere olayını. Ee, burada da bayağı işime yaradı. Hatta onu da her şeyi yapıyoruz diyebilirim. Aslında şeyi fark ettik. Yani hayatımızda birçok araç var, birçok işte ne bileyim mutfak eşyası var ama kullandığımız dört tabak, dört kaşık, işte dört çatal, bir tane düdüklü tencere, bir tavayla da hayat geçiyor yani. İşte biraz konfor alanından çıktık açıkçası. Şimdiden kendini göstermeye başladı. Zamanla her şey düzelecek, her şey yerine oturacak. Buna, bunu biliyoruz.
Ama şimdilik böyle. Hoş, bundan şikayetçi de değiliz. Zaten biz böyle şeyleri göze alıp gelmiştik. Ee, o şekilde. Başka neyden bahsedeyim? Ha, evden bahsedeyim. Evin kirasını sormuştunuz. Ee, biz Londra'yı istemedik ilk etapta. Çünkü Londra'da e, kiralar çok yüksek. Bizim ev tuttuğumuz kira parasıyla orada bir oda falan ancak tutulabiliyor. Ve ne kadara tuttuk o evi? İki katlı, bahçeli, merkeze yakın bir mil kadar uzaklıkta Manchester'ın e, şeyine, göbeğine, öyle diyeyim. E, evi biz dokuz yüz elli pound'a tuttuk bir aylığı, o kadar. Yani arkadaşlar aslında Türk lirasına çevirince gerçekten pahalı ama e, buranın kendi para birimiyle düşünürseniz e, iyi, yani iyi bir ev. İşte öyle yani, ev kirasını çok soran olmuştu. O yüzden bu detayı vermek istedim.